Şehitkamil'in ve Gaziantep'in yaşanabilir kent ve ilçeler sıralamasında yükseltilmesi hedefiyle yapımına başlanan Devlet Tiyatrosu Şehitkamil sahnesi kısa süre içerisinde tamamlandı ve halkın hizmetine açıldı. Devlet Tiyatrosu Şehitkamil sahnesinin son konukları Hasan Kalyoncu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi öğrencileri oldu. Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu ile Şehitkamil Belediye Başkan Yardımcısı Murat Özgüler nezaretinde yapıyı gezen öğrencilere yapıya ilişkin kapsamlı bilgilendirme yapıldı. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Serhat Yenice yapılan incelemelerin ardından yaptığı değerlendirmede şu ifadeleri kullandı.
Bugün öğrencilerimizle birlikte Şehitkamil Belediyesi tarafından yapımı üstlenilmiş olan Devlet Tiyatroları sahnesini ve binasını ziyarete geldik. Öğrencilerimiz hep birlikte buradayız. Bu süreçte bize de yardımcı olan arkadaşlara, gezdiren, ilgilenen arkadaşlara da teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Öğrencilerimiz bu dönem proje dersleri kapsamında bir sanat merkezi, kültür ve sanat merkezi projesi üretmekteler. Bu çerçevede öğrencilerimize çok iyi bir proje, çok beğendik. Yapı, tasarım ve malzeme kalitesi açısından baktığımızda oldukça iyi bir proje olduğunu görüyoruz. Öğrencilerimize buraya katılmasını istedik. Hep birlikte buradayız. Sahneye baktığımızda evet çok uluslararası düzeyde çok nitelikli bir sahne olduğunu görüyoruz. Gerek akustik, gerek ısıtma, soğutma, havalandırma açısından baktığımızda çok özel, çok itinayla tasarlanmış, imar edilmiş olduğunu fark ettik. Yapanların emeğine sağlık.
Yaptığı incelemelerin ardından konuşan Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğrencisi Ceyda Özakın şunları söyledi.
Açıkçası bu kadarını beklemiyordum çünkü Antep'te olmayan bir şeydi. Şaşırdım, gurur duydum ve hayran da kaldım. Böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Ayrıca biz Mimari Tasarım 6 projesi için de buraya gezmeye geldik. Çünkü bu dönemki projemiz bu. Onun için de bize çok yardımcı oldu.
İnceleme sonrası Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğrencisi Servet İkizik şu değerlendirmelerde bulundu.
Çok güzel bir yer. Yani daha önce böyle bir yer görmedim. Şöyle söyleyeyim. Bundan bir yıl önce İtalya'dan geldim. İtalya'da Milano'da, Turin'de, Bologna'da falan gezdim. Tarihi eserler falan gördüm ama böyle bir atmosferik, daha yenilikçi bir yer daha ilk defa görüyorum. Güzel bir yapı olmuş. Sirkülasyonu çok güzel. Yani Antep'te ilk defa böyle bir yapı olmuş.
Yaklaşık 2 katı kadar yükseklikte olmalı.